Mide gazı, sindirim sisteminde sıkça karşılaşılan bir durumdur ve birçok kişi için rahatsız edici olabilir. Bu durum, sindirim sürecinin bir parçası olarak ortaya çıkar ve genellikle yiyeceklerin sindirilmesi sırasında veya sindirim sisteminin normal aktiviteleri sırasında meydana gelir. Mide gazı belirtileri arasında şişkinlik, rahatsızlık ve karın ağrısı bulunabilir. Neyse ki, mide gazını rahatlatmanın birçok doğal yolu vardır. Bu videoda, mide gazını hafifletmek için etkili olabilecek üç yöntemi ele alacağız. Bu yöntemler, mide gazı rahatsızlığını hafifletmek ve sindirim sisteminizi dengelemek için kolayca uygulanabilir doğal çözümler sunar. İşte mide gazını rahatlatmaya yardımcı olabilecek üç yöntem. Bitki çayları ve doğal içecekler. Mide gazını rahatlatmanın doğal yollarından biri, bitki çayları ve doğal içeceklerin tüketimidir. Özellikle nane çayı, zencefil çayı ve papatya çayı gibi bitki çayları sindirim sisteminizi rahatlatabilir ve gaz oluşumunu azaltabilir. Ayrıca limonlu su veya rezene çayı gibi içecekler de sindirim sisteminizi dengeleyebilir ve gaz sancısını hafifletebilir. Yemek sonrası yürüyüş. Yemek sonrası düzenli bir yürüyüş yapmak sindirim sürecini hızlandırabilir ve mide gazını azaltabilir. Yürüyüş, karın kaslarınızı çalıştırarak sindirim sisteminizi uyarır ve gazın hareket etmesine yardımcı olabilir. Özellikle hafif tempolu bir yürüyüş, sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına ve gazın kolayca atılmasına yardımcı olabilir. Gaz oluşumuna neden olan yiyeceklerden kaçınma, mide gazını azaltmanın en etkili yollarından biri, gaz oluşumuna neden olan yiyeceklerden kaçınmaktır. Bu yiyecekler genellikle gaz üretimini artıran LifliGıdalar, gaz yapıcı lahana ve brokoli gibi sebzeler, baklagiller ve gazlı içeceklerdir. Bu tür yiyeceklerden kaçınmak veya miktarını azaltmak mide gazını önlemeye yardımcı olabilir. Bu yöntemler mide gazını rahatlatmada etkili olabilir, ancak kronik mide gazı sorunu yaşıyorsanız veya şiddetli ağrılarınız varsa bir doktora danışmanız önemlidir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.